Merhabalar dostlar. Bugün sizlerle nefis bir kurabiye yapacağız. Evde artmış lokumum vardı. Bayağı oldu. Biraz böyle kurumuş. O yüzden ben de bunu kurabiye yaparak değerlendirmek istedim. Bunun için neyimiz var? Yani ne kadar yetecek bilmiyorum da bayağı bir az. Lokumum var. Güllü lokumum var. Bir su bardağı şekerim var. 200 gram margarin ve tereyağım var. Bir yumurtam var. Vanilyam, kabartma tozum. Çok az bir de rengini vermesi için zerdeçalım var. Çok güzel bir renk veriyor. O yüzden çok az kullandım. Tadı çok hafif bir lezzet oluyor. Çok da bir şey fark etmiyor. Renk için kullanıyorum özellikle. Ve kullanacağımız unumuz var. Şimdi yapımına geçiyoruz. Öncelikle hemen yumurtamı alıyorum kabıma. Şekerimi koyuyorum. Önce bir güzel bir karıştıracağım. Ve hemen renginin de güzelce karışması için zerdeçalımı da koyuyorum. Şöyle güzelce bir karıştıracağım ki şeker de hafiften bir erisin. Evet, şöyle gördüğünüz gibi güzelce karıştırdım. Kremsi bir hal aldı. Şimdi margarinimi ve diğer malzemelerimi koyacağım. Hemen margarinimi, tereyağımı koyuyorum. Unumuzu şöyle hazırlayalım. Biraz şöyle bununla da güzelce karıştıracağım. Daha sonra unu ve kabartma tozunu ilave edeceğim. Gördüğünüz gibi rengi çok hoş oldu. Evet, sizin fazla vaktinizi almamak için ben hemen unu koyayım istiyorum. Evet, şöyle bir bardak ölçüsüyle size göstereyim. Çünkü ben göz kararı yapıyorum. Fakat size de ölçü vermem gerekiyor. Evet, şöyle bir bardağını koyuyorum. Kabartma tozu ve vanilyamı da hemen ilave ediyorum bu arada. Şimdi güzelce bir bunu karıştıracağım.
Evet, şöyle gördüğünüz gibi güzel bir kremsi hal aldı. Şimdi ikinci bardağımı da koyuyorum. Şöyle bir yarımını daha koyacağım ben. Evet, şöyle bir karıştırayım. Daha sonra gerekirse bu yarımı daha kullanırız. Sanırım bunu da kaldıracak. Veya yarısını koyayım. Çok da sert olsun istemiyorum hamuru. Evet, şöyle biraz daha aldık mı 3'te ikisini kullanmış olacağız bardağın. Bunu da kaldıracak. Toplam bunu da koydum mu 3 bardak un kullanmış oluyorum. Şimdi bunu güzelce 1-2 dakika karıştıracağım. Çok da fazla karıştırmayacağım. Evet, şöyle hamurumu 1-2 dakika karıştırdım, yoğurdum. Çok fazla yoğurmadım. Gördüğünüz gibi şöyle ne kadar isterseniz bu büyüklük size kalmış. Ben çok büyük olsun istemiyorum. Çünkü lokum da koyacağım içine. O da biraz büyütecektir. Şöyle şu ebatta şöyle hamurumu hafif açıyorum ve lokumumu içine koyuyorum. İsterseniz böyle açabilirsiniz. İsterseniz yuvarlak top halindeyken de içine böyle kıstırabilirsiniz. Her iki şekilde de yapabilirsiniz. Şöyle. Daha sonra tekrar güzelce yuvarlayalım. Şöyle gördüğünüz gibi. Ve hepsini tepsime aralıklı olarak şöyle de yapabilirsiniz. Biraz önce dediğim gibi güzelce yuvarlayıp şöyle içine bastırabilirsiniz. Sonra şöyle kapatabilirsiniz. Tekrar elinizde düzgün olacak şekilde ağzını güzelce kapatın, tabii ki açılabiliyor. Evet, şu şekilde aralıklı olarak dizeceğim. Hepsini de aynı şekilde hazırlayacağım. Evet dostlar, şöyle gördüğünüz gibi bu kadar lokumum çıktı. Yetmedi yani. Ben de hem de torunum sevinsin diye böyle bunu da damla çikolatalı yaptım. Şimdi 180 derecelik fırına sürüyorum. Evet, şöyle kurabiyelerim çıktı. Diğer çikolatalılar şu an fırında. 180 derecede 15 dakika pişirdik. Gördüğünüz gibi harika oldu. Şimdi sizin için bir tane test edelim.
Şöyle gördüğünüz gibi içinde de nefis lokumumuz var. Harika bir şekilde de pişti. Evet, videolarımı buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Bunlar bizim için çok önemli. Birazdan diğer kurabiyemizi de fırından çıkaracağız. Tekrar beraber olacağız. Evet dostlar, kurabiyelerimizin ikisi de pişti. Ben diğer denemiş olduğumu hemen afiyetle yedim. Muhteşem olmuş. Zencefilin, pardon, zerdeçalın da çok hafif olmasına rağmen muhteşem bir lezzet koku vermiş. Böyle sakızımsı bir koku oluşmuş. Evet, bu hala sıcak. Fakat ben gene şöyle sizin için test edeceğim bunu da. Bu da harika oldu. Şöyle gördüğünüz gibi bu da çikolatalı muhteşem oldu. Bir hamurla iki değişik kurabiye yaptık. Evet. Bugünlük de bir videomun sonuna geldik. Yeni videolarda buluşmak üzere. Hoşça kalın.